Kardeşler, bu kadına ne vaat ediyor aleyhisselam Efendimiz? Ahmet bin Hanbel'in rivayet ettiği bir hadisi bütün kadın nesli duysun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah adına konuşuyor. Reklam, propaganda yapmıyor. Allah adına ilanda bulunuyor. Diyor ki, bir kadın 5 vakit namazını kılarsa, 1. Ramazan orucunu tutarsa, 2. Namusunu korursa, 3. Eşine itaat ederse, 4. Şu 4 şeyi tekrar sayalım. Hac yok, zekat yok, dikkat ediniz. Cihat yok. Namaz 5 vakit. Ramazan orucu, namus garantisi, eşle tartışmama. 4 şey. Bu 4 şeyi beceren kadının cennetin hangi kapısından istiyorsan gir sözünü duyacağı kesindir buyuruyor. Bakın cihat yok, infak yok, zekat yok, hac yok. 5 vakit namaz illa o olacak. Ramazan orucundan taviz yok. Ramazan orucunun da 10 günü yok zaten. Her ayda namazdan indirim var. Öyle eksik müksik haliyle. Ve namus garantisi. Ve kocasıyla tartışmayacak. Kocasıyla tartışmadan sabredebilmek, cepheye gidip Allah için kafirlerin karşısında ölümcül sahnelerle karşılaşmak kadar zor ve çetin olduğu için kadın zaten hep bir erkekle cihat kadar meşakkat içinde olduğundan dolayı kadına da cihat farz edilmediği halde cennetin 8 kapısı var, dilediğinden gir be kadın denecek inşallah. Ama hem dünyam cennet olsun hem de bu 8 kapıdan kartla gireyim içeri filan düşünürsen iki şeyi Allah birden vermiyor kimse. Peygamber hanımlarına da vermiyor.